Herkese merhaba arkadaşlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zırhlı'dan aldığımız eşyalarımızı göstereceğiz arkadaşlar. Hadi gelin başlayalım.
Evet arkadaşlar, Tekirdağ Çorlu'dan kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Ve arkadaşlar, Tekirdağ Çorlu'da koskocaman bir market açıldı. Ne ararsan var. Al alabildiğin kadarıyla. Biz de bugün ailece gittik ve 900 milyonluk alışveriş yaptık arkadaşlar. Azıcık eşimin cebini yaktık gibi oldum. Ama hayırlısı. Hadi gelin sayalım aldıklarımızı. Evet arkadaşlar, burada çok güzel granit et mühürleme tavası var arkadaşlar. Bu hem fırında kullanılıyor hem de bununla yemekte yapılabiliyor arkadaşlar. Kızımın hoşuna gittiği için bunu da aldık. Burada arkadaşlar çok hoşumuza giden sos tavası var. Bunu da çok beğenerek aldım. Makarna sosu falan yaparken de kullansın diye. Evet Ecrin, o da.
Burada da arkadaşlar krep tavamız var. Tam 2 kişilik. Ablamlara da yeter diye düşünüyorum ben. Böyle çok güzel krep tavamız.
Evet arkadaşlar, burada da kek kalıbı indirime girmiş. Kelepçeli kek kalıbı aldık arkadaşlar. Rümeysa gelen misafirlerine güzel kekler yapsın ve misafirlerine ağırlasın diye. Bununla dördüncü mü oldu kek kalıbı olmuş? Dördüncü kek kalıbı olmuş arkadaşlar.
Burada da arkadaşlar hem sıcak tutuyor hem de soğuk tutan termosumuz var.
Termos. Evet, o da çok hoşuna gitti. Siyah beyaz olması da Beşiktaşlı olduğu için onu tercih etti arkadaşlar. Ve buradaki zırhlı toptan alışveriş yeri arkadaşlar. Toptan fiyat ödeniyor. Fiyatı diğer marketlere göre uygun ve kaliteli ürünleri var. Ben burada arkadaşlar soda suyu aldım. Tek tek almaktansa böyle toplu bir şekilde almış bulundum.
Burada da arkadaşlar yine Bingo Fresh'in neyi varmış?
Yer silme, zemin.
Yer silme deterjanı varmış. Tam 3 litrelik.
Evet arkadaşlar, biz bundan 2 adet aldık. Çünkü Rümeysa'nın da evine yavaş yavaş eşyalarını alıp diziyoruz. Kokusu çok güzel, tavsiye ederim. Bunu daha önceden de kullandığımız için sizlere tavsiye ederim ve indirimde kaçırmayın derim size.
Arkadaşlar burada da Perwoll'ün siyahlar için Neydi? Renkli için çamaşır deterjanıymış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada da olmazsa olmaz Yumoş'un yumuşatıcısı var. Bunları kullanan asla vazgeçemez. Çamaşırlarınız yumuşacık ve pamuklar gibi ve parfüm gibi kokmasını istiyorsanız lütfen bunu kaçırmayın. Sizlere tavsiye ederim.
Burada da arkadaşlar yine Perwoll'ün renk doku şeysi var. Çamaşır deterjanı var arkadaşlar.
Evet, şimdi de burada her zamanki gibi Jagler'in parfümü ve deodorantı var. Rümeysa bunu babasına doğum günü hediyesi aldı arkadaşlar. Bundan 2 adet aldı. Birini de nişanlısına aldı. Jagler'i de tavsiye ederim. Çok güzel bir kokudur.
Arkadaşlar burada da duş jeli var. Şöyle. Bu Perwolis Naturals yazıyor üstünde.
Evet arkadaşlar, burada da Dalin'imiz var. Dalin'i ne yapıyorsunuz diye sorarsanız benim büyük kızlarım suratını yıkıyor arkadaşlar. Sabun yerine Dalin'le sabahları ve akşamları yüzlerini yıkıyorlar. Bebeksi bir cilt için, bebeksi bir doku için arkadaşlar. Makyaj yapan arkadaşlara tavsiye ederim. Dalin'le suratlarınızı yıkayın. Faydasını görürsünüz.
Burada da arkadaşlar sivilce karşıtı yüz temizleme jeli var. Şöyle çok güzel.
Şimdi ne var arkadaşlar derseniz burada da şampuanımız var tabii ki, Elidor. Bunu da indirimden aldım.
Arkadaşlar bu da çocuk şampuanı. Çok güzel. Hem ışıldıyor hem de parlaklık veriyor.
O da Ecrin Nisa için.
Evet.
Evet arkadaşlar, Fairy de indirimdeydi.
<laughs>
Ben tabii ki Fairy'yi de kaçırmadım ve Fairy'yi de evime aldım kullandığım için.
Arkadaşlar burada da babamınkinin aynısının jakleri var.
O da eniştemize bohçası için arkadaşlar.
<laughs>
Beni bayılttı oğlum. Nasıl bayıltamıyorum ben ya?
Burada da 2 adet meyve suyumuz var arkadaşlar. 2 adet karışık meyve suyu aldık.
Meslek
Burada da arkadaşlar olmazsa olmazımız zeytinimiz var.
geri çekiliyor.
Siyah zeytinimiz.
Burada da Rümeysa'ya özel süzme peynir aldım.
Çok çekiyor.
Rümeysa herhangi bir peyniri yemiyor arkadaşlar.
Buraya gelebilecek mi?
Onunki özel süzme ve inek peyniri olması gerekiyor. Çocuklarınız varsa başınıza dert arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da cevizli helvamız var.
Evet arkadaşlar, Zıhri'ye gidip de sıvı yağ almadan gelinir mi? Sıvı yağların indirimde olduğu bir markete gittim ve aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da Osmancık pirinç var. Böyle bir paket.
5 kiloluk pirinç indirimden aldım, evet.
Bayağı ağır bu arada.
Böyle de arkadaşlar ben hep 5 kiloluk çay kullanırım.
4-5 seneden beri çaylarımı hep bu şekilde alıyorum. Çünkü hem kullanışlı oluyor hem bereketli oluyor. Bu bana bir sene gidiyor arkadaşlar. Bu da çok indirimli ve uygun bir fiyatı. 120'ye aldım ben bunu arkadaşlar.
Burada da arkadaşlar Doritos'umuz var. Tabii ki biz film seyrederken yiyoruz.
Biraz diğer tarafa koy. Evet arkadaşlar, olmazsa olmaz.
Filtre kahvemiz var arkadaşlar. Çok güzel yapıp içeceğiz.
Filtre kahve makinesi olur da kahvesi olmazsa olmaz.
Filtre kahvesi olmaz mı?
Burada da abur cubur olarak arkadaşlar Ülker'in rondosu.
Burada da arkadaşlar bir ev. Neydi bu?
Lavabo için, banyo için.
Lavabo için, banyo için.
Burada keki var. Her zamanki gibi abur cubur evi bizim evimiz arkadaşlar. Burada küçük keklerimiz var.
Burada arkadaşlar pikomuz var.
Burada yine yazlık helvamız var arkadaşlar. Burada bu şekil çocuklar için olmazsa olmazımız.
Leysimiz var.
Bizim evde abur cubur çok aranıyor arkadaşlar. Çünkü çocuklar hep evde olduğu için. Sütlerimiz var. Sütler de içimin ve bunlar da indirimdeydi.
Burada da arkadaşlar 80 derecelik Duru'nun kolonyası var.
Evet arkadaşlar, abur cuburlar hala devam ediyor.
Dankekimiz.
Bu şekilde. Bu neymiş? Merak ettim. Neymiş?
Ekstra kek.
Ve bunu kesin Rümeysa almıştır. Çünkü Rümeysa bizim evde abur cubur canavarı. Benim gözümde burada da kek var arkadaşlar. Kolisiyle birlikte almış.
Arkadaşlar burada da kiraz çiçeği özü Blendax'ımız var.
Evet, markete gidilir de diş macunları alınmaz mı? Dişlerimizin sağlığı için olmazsa olmaz.
Burada
Alışkanlık haline getirelim arkadaşlar.
arkadaşlar iki çeşit pikomuz var.
Evet, hep piko almışlar.
Ay piko demişim, çokomel.
Hep piko. Bir de bunları yerleştirmesi var bu evde. Burada da bir içecek var arkadaşlar.
Burada da arkadaşlar çokokrem var.
Evet arkadaşlar, hepsini biz indirimden aldık. Sizler de kaçırmayın. Çorlu'da yaşıyorsanız, Çorlu'nun bölgesinde yaşıyorsanız.
Burada arkadaşlar saç kremi var. Kolay tarama için.
Burada yine bir meyve suyumuz var. Burada yine bir ıslak mendilimiz var. Toplu alışverişlerde olmazsa olmazım.
Burada da clear var.
Burada bebek bisküvisi var. Bu kimin için acaba?
Rabiş.
Rabia. Rabia bebek bisküvisi Sever. Evet.
Burada da arkadaşlar kaşarımız var. Kaşar peynir.
Evet, o Ecrin'e tost yapmak için. Burada da güllü reçeli aldım arkadaşlar. Çünkü çok seviyoruz biz. Normalde diğer marketlerde bulamıyorum ama burada varmış.
Elini orada bırakmayacağım bunu.
Ben de aldım. Kaçırmak istemedim.
Arkadaşlar burada da bulaşık makinesi için finişimiz var.
YK'yla sarsan daha iyidir hadi.
Evet arkadaşlar, finish de indirimdeydi. Ne kadar aldık yüzlüsünü? 56'ya mı aldık? 56. Burada da pişmaniyemiz var arkadaşlar.
Burada arkadaşlar el kurulama bezlerimiz.
Havlumuz var. Burada da evet arkadaşlar, bu da indirimdeydi.
Burada da tuvalet kağıdımız.
Ben bunu da aldım.
32'li.
Başka da kalmadı.
Tamam.
Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin arkadaşlar. Tabii ki aldığımız çok şey değil ama fiyat olarak tabii biraz ağır, maddiyat olarak.
Esas bir şeyi kurtardık. İki kişiye birden kurtardık. Allah.
Tabii Rabbim sağlıkla sıhhatle yemeği nasip etsin çoluğumla çocuğumla.
Talip olsaydı kesin öldüydü <laughs>
Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına komşu olmayı, like atmayı, izlemeyi, eşinize dostunuza da önermeyi unutmayın arkadaşlar.
Envanterleri kezban çekersek ölüyor ya.
Biz sizleri çok seviyoruz. Sizler de bizleri çok sevin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.